Selam dostlar, bugün FACEIT düşük level'ların yaptığı hatalardan bahsedeceğim. on kritik hata diyebiliriz. Bu konu hakkında neler yapabiliriz? Bugün size bu konu hakkında bilgi vereceğim. Arkadaşlar varsayalım ki B'deyiz. Tek başımıza B'yi tutuyoruz. Peek attım. Aa, silah gördüm ve adam var. Şimdi doğru yapmanız gereken şu: takıma seslenip bir tane B var demeniz. Tünel vardı diyebilirsiniz. B main de diyebilirsiniz. Yani bu şekilde info vermeniz gerekiyor. Kalkıp B var dediğiniz zaman, B dediğiniz zaman, şimdi siz kolu yanlış verdiğiniz zaman ben T'deyim ve City'de sizin takım arkadaşınızın tuttuğunu düşünün ve ben düşman takımdan birisiyim. Sesi duydum. Arkadaşınız B'ye giderken vurdum. Yani bu sayede ne olmuş oldu? Yanlış kol attığınız için boş yere takım arkadaşınız öldü. Hani burada gözüken bir kişi öldü. Short'taki kişi çıkıp iki tane takım arkadaşınız burada indirebilecek. Yanlış kol vermemeniz lazım. Şimdi siz B dediğiniz için A'daki oyuncular B'ye doğru gitti. Varsayıyorum ki ben sizin adamınızı vurmadım. Ya da bekledim bekledim. Sonra gittim bombayı kurmaya gittim. Ne oldu? A boş oldu ve bedavadan A'ya girmiş oldum ve bombayı kurmuş oldum. Bir de şu var. Dry Pick, yani rastgele pick muhabbetimiz var. Bu rastgele pick nedir? T'siniz ve City'de gördüğünüz gibi bir tane A W P olduğunu düşünelim bu botun elinde. A W P'li bir eleman var karşınızda. Bu bot size bakıyorsa eğer çıktığınızda bunda A W P varsa zaten sizi vuracaktır. Şimdi pick avantajı var ama A W P'si var. Yanlışlıkla kalkıp P S atamazsanız, örnek veriyorum çıktın, vuramıyorsun, öldün. Sprey atmaya kalksan yine öldün. Yani bu adamı kaçırması lazım. Yüksek elolarda maalesef ki ve maalesef genellikle vuruyorlar. yüzde seksen, yüzde doksan olarak vuruyorlar. Pek kaçırdıklarını söyleyemem. Yapmanız gereken oldukça basit. Ne yapacaksınız abi? Senin bir tane takım arkadaşın gelecek. Flash isteyeceksin, flash atacak. Sonra çıkıp vurmaya çalışacaksın. Ya da diyeceksin ki gel beraber peek atalım. Sen, sen oradan peek atacaksın, bu buradan peek atacak. üç iki bir sayıp tak bakacaksınız. En azından trade'ini almaya çalışacak. Takım oyunu. Arkadaşlar C S iki bir takım oyunu. Solo bir şekilde oynamanızın kimseye bir faydası yok. kırk kill de alsanız, elli kill de alsanız ne yazık ki kaybedeceksiniz, eğer takımınızla beraber oynamıyorsanız. Şimdi üçüncü kritik hata olarak da şu var. Takım olarak ekonomi yönetimi yapmamanız. Şimdi örnek veriyorum, ben param var. A W P çektim. A K var, çektim, cart curt. Ama takım arkadaşımın parası yok, Deagle almış. Birinin hiç parası yok, sadece çelik yelek alabiliyor, örnek veriyorum. Çelik yelek aldığını düşünelim. Bu yanlış. Takımına seslenmen lazım. Eco yapalım, half buy yapalım, force. Birlikte karar vermeniz lazım. İletişim kurmanız gerekiyor. Diğer türlü herkesin birisinin eco olup, birisinin force olup, birisinin A W P alıp, birisinin Deagle'la oynaması, bilmem nesi. Takımda sadece bir kişide silah olduğu zaman o roundu kazanamazsınız. Boş yere zaman kaybı. Hiçbir anlam yok. Boş yere tilt olacaksınız. Gerçekten gerek yok. Buna dikkat ediyoruz. Buna dikkat ediyoruz. Gerekirse takımımızı bir şekilde ikna ediyoruz. Şimdi dördüncü kritik hatalardan birisi de e, kimsenin utility bilmiyor olması. Utility'yi bilmeniz gerekiyor. Utility bilmiyorsanız o map'i kaybedersiniz. Utility öğrenmeniz lazım. Arkadaşınız long'a çıkacak. Long'tan biliyorsunuz ki City molotov atıyor. Şunu attın. Şu an utility öğretmiyorum. Hani tam olarak utility'nin ne işe yaradığını e, anlatmaya çalışıyorum. Buradan molotov geldiği zaman otomatikmen burası ne olacak? Sönecek. Söndüğü için bir de takım arkadaşınızdan biri kalkıp şuradan bir tane flash attıysa da flash attıktan sonra bunlar kör olacak.
Bunu keleşle, A W P ile yaptığınızı varsayarsak tabii bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bir yanlışımız da şu, bir hata da şu. Sol yukarıda daha yeni gördüğünüzü mü bilmiyorum. Bir tane short'ta adam var, bir tane city tarafında mid'de adam var. Bu infoyu almanız lazım. Mid'de örnek veriyorum takım arkadaşlarınız ölmüş ama siz hala B'desiniz. Diyelim ki B'den daha yavaş yavaş iniyorsunuz ama arkadaşlarınız öldü. Haritayı takip etmeniz lazım. Size kimse info vermeyebilir. Haritayı takip edeceksin, diyeceksin short'ta bir tane adam var. Vurdun abi, geldin. Aa bir tane de mid'de vardı ya. Mid infosu geldi. Bilmem ne oldu. Bunu vurdun. Durmadan radara bakmanız lazım. Saliselik de olsa tık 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 tık. Bakman lazım. Bakacaksın abi. Bakmazsan tak diye kafana vururlar. Short'taki adama bakmamışsındır. Radarı takip etmemişsindir. Kafana bir tane sıkar. Dersin ki ya niye info vermiyorlar, niye bilmem ne. Abi sen milletin info vermesine bakma. Sen kendin infonu ver. Yine infonu ver. Ama başkaları info vermeyebilir. Tilt olmuştur, info vermek istemez. Böyle durumları var. Şimdi bir hususta şu var. After plant ve retake disiplini. Bombayı kurdun. After plant'tan sonra pozisyon almanız çok önemli. Gel abi burada dur. Window'a bak. Arkadaşın ki ben window'a bakıyorum. Arkadaşın gelsin, sen window'a baktığın için o buraya baksın. Biri de gelsin. Efendime söyleyeyim burada dursun. Şurada dursun. Bir yerde dursun. Kalkıp tek tek peek atmayın. Peek atacaksanız beraber atın. Beraber atın ki adamı vurun. Retake atıyorsunuzdur örnek veriyorum. Bomba kurulmuştur. Ya kanka benim bir tane flash'ım var deyip gelirsin abi buraya. Şuradan bir tane flash atarsın. Tak kör. Biri gelir der ki kanka ben işte molotof atacağım. Şuraya geldin bir tane molotof attın. Örnek veriyorum. Hani beraber oynayın. Arkadaşını bekle, arkadaşını bekle, window'da bekle. Arkadaşını kanka kapıdan çıkalım, aynı anda çıkalım, vurmaya çalışalım. Yani bu şekilde oynamanız lazım. E, retake gerçekten önemli. Eş zamanlı olarak oynamanız lazım. Çünkü eş zamanlı oynarsanız round'u kazanma ihtimaliniz daha yüksek olur. Diğer türlü hiçbir anlamı olmaz. Kalkıp bombayı kurduktan sonra da boş boş peekler atmayın. Hiç gereği yok. Kimseye bir faydası yok. Bir tane kill alacaksınız diye round'u boş yere kaybetmeyin. Bir de arkadaşlar şöyle bir hata var. Rol karmaşası, rol karışıklığı dediğimiz bir muhabbet. Takım arkadaşı şey diyor ya ben entry oyuncusuyum. Benim önden oynamam lazım. Bana bırak. Senin support A W P oyuncun ya da sen A W P almışsındır. Ya kanka bu el hani ben entry'lik yapmaya çalışayım. Kalkıp gidip long'u vurmaya çalışayım bilmem ne. Ya abi bırak, rolü olan oyuncu yapsın onu ya. Adam gitsin vursun. Adam senden flash istediği zaman flash'ını at. Rol karmaşası yapmayın. Bir de pozisyon karmaşası dediğimiz bir muhabbet var. B'de oynuyorsunuz. Takım arkadaşın kalkıp sana şey dedi. Ya kanka ben B'de oynayayım. Mesela buna karşı çıkmanız lazım. Çünkü neden? Örnek veriyorum arkadaşlar. Siz bir A oyuncusunuz. A oyuncusu olduğunu varsayalım. Siz işte smoke attıktan sonra adamın bir süre sonra ya da smoke'la aynı anda siz smoke attıktan sonra çıkacağını biliyorsunuzdur. Bunu iki üç kere yapmıştır. Artık adamı ezberlemişsin. Long'daki adamın ne yapacağını biliyorsun. Nereden flash attığını biliyorsun. Nasıl peek atıyor onu biliyorsun. İşte bak yani çıktıktan sonra nereye bakıyor biliyorsun. Nereden pozisyon alıyor, nerelere bakıyor bunları biliyorsun. Kalkıp B'de oynadığın zaman ne oluyor? Long oyuncusuyduk. Bir anda B'ye geldik. Arkadaşımızın ricasıyla. Takım arkadaşımız dedik kanka sen B'ye git dedi. B'ye geldik. Ama B'yi de örnek veriyorum on round geçmiş. B'de ilk defa oynuyoruz. B'ye ilk defa gelmişiz. Ben B'deki oyuncunun nereye flash attığını bilmiyorum. Nereye smokeladığını bilmiyorum. Smoke fail mi atıyor bilmiyorum. Kar tarafını yakıyor mu bilmiyorum. İşte grenade atıyor mu? Grenade atıyorsa nereye atıyor onu bilmiyorum.
Diyelim ben B'yi tutuyorum ve burada, burada pozisyon almayı istedim. Öldüm. Adam çıktı ve vurdu. Rol ne kadar önemliyse aslında oyunun başından sonuna kadar durmanız gereken site'lar da belli arkadaşlar. Kalkıp kalkıp gaza gelip ya ben A W P aldım bir çıkayım da taktiği vurmaya çalışayım. Ya bırak onu, onu eldir yapan adam yapsın, sen yapma. Böyle şeylere girişmeyelim. Şimdi bir de ses disiplini dediğimiz bir muhabbet var. Takım arkadaşın kol verdi. Shift lower'dan mid'e gideceğiz. Ama kalkıp bir tane öküz geldi. Bitti. Ya da örnek veriyorum, ifşalandık ya. Buradan adam çıktı, adam geldi vurdu seni abi. Diyelim seni vurdu, sen de onu vurdun. Sizin burada olduğunuzu biliyor. Tünelde olduğunuzu biliyor değil mi karşı takım? Abi rotate atarken shift. Rotate mi atacağız? Shift. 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 Diyelim ki arkadaşının silahını mı alacaksın ve sende M P dokuz mudur bilmem nedir bir tane silah mı var? Diyelim ki arkadaşınızın silahı orada değil mi? Sen geldin. Şimdi kalkıp burada bu silahı değiştirirsen sesi her yere verirsin. Ne yapacaksın abi? Geleceksin. Bunu atacaksın. Yine shift'e gideceksin. Bu silahı alacaksın. Bomba kuruyorsunuzdur arkadaşlar. Fake, adamın fake verdiğini ya da fake vermediğini anlamanız lazım. Bastın mesela. Örnek veriyorum. Sen fake verdin. Bakıyorsun hala arıyorsun adamı falan filan. Bunlar önemli. Bunları takip etmeniz lazım. Tahmin etmeniz lazım. Biraz şüphelendin mi? Bir peek at. Ufak bir kat. Adam yerini bilmiyorsa tabii ona göre artık kendin nasıl pozisyon alırsın, nasıl bakarsın, nasıl edersin bu sana kalmış bir husus. Mesela bir de bomba muhabbeti var. Bombada işte fake atmak mı lazım, atmamak mı lazım? Abi sen fake'ini at. Biz, ben mesela şöyle yapıyorum bazen. Bazen fake atmıyorum, çözüyorum. Ama neye göre çözüyorum? Burayı çeklemişimdir, burayı çeklemişimdir. Şöyle gelmişimdir, buraya bakmışımdır. Ya da örnek veriyorum buraya girdikten sonra şöyle bakmışımdır. Site temiz örnek veriyorum. Bomba da yani burada ya da buradaysa, ne bileyim şuradaysa, zaten buradaysa bu adam kapıdan gelir. Side'a baktın, fake atmazsın, direkt çözersin. Adam fake attığını sanır. Kalkıp buradan peek atmaya çalışır yanlışlıkla. Adam ölür. Yani bu ses disiplini muhabbeti önemli arkadaşlar. Buna biraz dikkat edelim. Dostlar bir de tilt olmakla alakalı bir durum var. Diyelim ki round kötü gidiyor ve öldünüz. Kalkıp hani örnek veriyorum altı sıfır yeniliyorsunuz ya. Kafadan sallıyorum şu anda. G G, S, Noob Team, bilmem ne, cart curt. Ya bunu yazmanızın kimseye faydası yok. Bunu yazma abi, ne gerek var? Niye yazıyorsun? Bu şekilde davranışlar göstermeyin. Takımı soğutmayın. Kendi moralinizi bozmayın. Ya bu sadece moral bozmak. Başka hiçbir işe yaramıyor. Mesela benim takımdan birisi daha ilk rounddan G G yazsam ben benim sinirlerim bozuluyor benim. Abi bir dur. Bir oynayalım ya. Daha ilk round, daha ilk altı round ya. altı sıfır, altı altı yapılabilir. on ikiye birden ben, ben, ben maç çevirdiğimizi biliyorum. Kazandığımızı biliyorum. Örnek. Ha, tilt mi oldu? Kapat mikrofonunu abi. Mutele milleti. Gel buradan mutele. Mutele ki daha fazla moralin bozulmasın. Arkadaşlar bir de oyunu okuyamama, gamesense eksikliği dediğimiz bir muhabbet var. Bu nedir? Ben takım arkadaşınım. Geldim. Mustafa iki tane A var kanka. Ya da oyun A beyler. Smoke mumok attıklarını falan varsayalım.
Ama Mustafa ne yapıyor? A'da bekliyor hala. Mustafa A'da bekliyor. Adamlar o ara gidiyorlar. Sizin A site'deki adamlarınızı vuruyorlar. Ve ne oldu? Mustafa tek kaldı. Mustafa artık chatten baiter mi yazmazlar? Mustafa seni Allah <laughs> vermesin mi desinler. Oyunu okumanız lazım arkadaşlar. Game Sense ile alakalı başka nasıl bilgiler verebiliriz? Rakibin ekonomisi. Geldin adamı vurduğunda baktın pistolüm var ya da pistolüm sıkıyor. Beyler adamlar eko. Bu el bu adamlar eko. Ya da yeni round'a geçtiniz. Arkadaş soruyor ya çektiler mi ya ekolardı. Örnek veriyorum. Bu mesela gamesense. Bu önemli. Rakibin ekonomisini takip edeceksiniz. Kaç roundda bir silah çekiyorlar çekmiyorlar. Tabii bu bariz belli oluyor ama bazen işte tilt oyuncular, troll oyuncular ne yapıyor? Silah çekiyor. Silah çektikten sonra ne oluyor? Takım da silah çekiyor. Adam bir el sonra keleş alacakken kalkıp bu el Mac'ten alıyor ve sıfır parası kalıyor. Utility alamıyor mesela. Bir de ne var? Rakip rotasyonu. Rakip rotasyon yapıyor mu yapmıyor mu? Bunu anlamanız lazım. Nasıl anlayacaksın? Diyelim ki bu adamın öldüğünü varsayalım ki bunu vurdunuz. Takım bir anda rotate attı. Bir kişi kalkıp tak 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 buradan sıkıyor. Tamam, demek ki o sizi oyalamaya çalışıyor. Arkadaşlar o sırada ya mid'den ya short'tan ya da B'den hani B'ye doğru rotasyon almışlar ve gidiyorlar. Ya dediğim gibi bakın bir önceki videoda söylediğim gibi profesyonel bir oyuncu olmayacaksanız bunları yapmanıza gerek yok. Ya da size bu yapıldığı zaman tilt oluyorsanız kalkıp siz de yapmayın gerek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.